İyi geceler. yirmi üç Temmuz Pazartesi akşamı İstanbul Festivali'nde üç sanat olayı yer alıyor. Bunlardan ilki saat on sekiz otuzda La Scala Yaylı Çalgılar Topluluğu'nun solistler Katia Ricciarelli ve Daniela Ruzza eşliğinde vereceği konser. Pürüzsüz ve güçlü sesinin yanı sıra başarılı karakter oyunculuğuyla önemli müzik otoritelerinin dikkatini çeken Ricciarelli için bir eleştirmen şunları söylüyor. O sahnedeyken büyüsünün ardından sürüklenip gitmemek olanaksızdır. Geçtiğimiz yılda İstanbul Festivali'ne Leyla Gencer'le katılan La Scala'nın yarın akşamki programında Albinoni, Tartini, Rossini ve Pergolesi'nin eserleri yer alıyor. Yarın akşamın bir başka etkinliği Broadway Musical Company New York'un sunacağı Batı Yakası'nın Öyküsü. Sevin Okyay bir yazısında Batı Yakası'nın Öyküsü için şunları söylüyor. West Side Story bir gençlik aşkı, sokak kavgaları, zamanını mekanını şaşırmış çocuklar destanı. Amerikan günlük yaşantısının bir kesiti. Elbette aynı zamanda Shakespeare'in çocuk yaştaki o iki sevgilisinin ölümcül aşkının da günümüze uygun bir versiyonu. Daha doğrusu Romeo ve Juliet, Batı Yakası'nın öyküsünde bir referans noktası olarak kullanılıyor. Gerçekte trajik bir atmosfer ve trajik bir son. Pırıl pırıl dans bölümleri. Hepsi bir yana, gösteri Amerikan müzikal tiyatrosunun ruhunu oluşturan işbirliğini sahneliyor. Batı Yakası'nın Öyküsü adlı müzikal oyunun metni Arthur Lawrence'a, müziği Leonard Bernstein'a, şarkı sözleri Stephen Sondheim'a ait. Eseri sahneye Jeffrey Dunn koymuş. Festivalde yarın, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz doksan Pazartesi, saat on sekiz otuz, Aya İrini, La Scala Yaylı Çalgılar Topluluğu, solistler Katia Ricciarelli, Daniela Russo. Saat yirmi bir otuz, Açık Hava Tiyatrosu, Broadway Musical Company New York, Batı Yakası'nın Öyküsü. Saat yirmi bir otuz, Korukent Rekreasyon Merkezi, Bolşoy Buz Balesi. Yarın akşam.